Ayşegül Hanım vallahi bak çok doğru bir noktaya parmak bastınız. Her şeyin başı sağlık. Sağlıksız yuvada kuş etmez, yalan mı?
Hangi sağlıktan bahsediyorsun yahu?
Cinsel sağlıktan ya.
Yahu 100 tane sağlık var. Sen hangisinden söz ediyorsun? Onu konuş bana.
Şimdi bak Haydar, Sayın Haydar Dümen.
Ha. Evet efendim.
Benim Cengiz diye bir lanet insan hocam var. O bizi buradan duyuyorsa. Lanet bir insandır Cengiz. Benim evde hep kaçıyor. Tamam mı? Ben yemek yapıyorum, pırasa yapıyorum, mesela evden kaçıyor. Başka bir şey yapayım, evden kaçıyor. Sürekli gidiyor başka kadınlarla birlikte olmaya. Ben bunu araştırdım, buldum. Dedim acaba neden olabilir? Ayşegül Hanım burada çok açık konuşmak istiyorum. 70 milyon izliyor bizi. Ben 45 senelik yuvamda 2 kere tatmin oldum olmadım. Bak 2 kere tatmin oldum olmadım.
Biraz sus. Biraz kapatır mısın?
Tabii.
Yahu Cengiz'in yerinde olsam ben de kaçarım be.
Aşk olsun sana.
Niye aşk olsun?
Aşk olsun sana.
<laughs> Bu bıyıklar, bu sakallarla ne iyi ki adam senin yanında 45 yıl kalmış. Cengiz'in hakkını yeme.
Doğum kontrolü kullandığın kullanma oluyor.
Evet. Olmuş işte, onun için Cengiz de kaçmış.
Ne yapacağım? Bunu ben nasıl çözeceğim? Elini ayağını yiyeyim de ben senin elini ayağını yiyeyim de benim de başımda dertlerde vardı ben yanmışım.
Aşağı, <laughs> dur, dur, çözeceğiz, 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 çözeceğiz. Koskoca Haydar Dümen abi çözeceğiz.
Lan.
Niye burada duruyorum, niye geldim, senin sorununu çözeceğim.
Fazla dokunmazsan sevinirim.
Tabii buna sen değil de Cengiz karar versin.
Fazla dokunmazsan sevinirim. Canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar.
Cengiz karar versin ona.
Ayşegül Hanım canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar.
Bana bak, geri gelmedi.
Bende vajinismus var.
Oo, işte o zaman işimiz sarpa sarp.
Bende vajinismus var.
<laughs> İşte o zaman işimiz sar.
Yalan mı kız?
Doğru doğru, bu kadını ruh hastası yaptın. Sağlıksız adam. Kendin gibi yaptın. Utanmaz şerefsiz seni.
Beni vajinismus yaptın. Puh!
Firşit hastalığına yakalattın bunu.
Fırın yaptın beni.
Rezil.
Puh!
Utanmaz şerefsiz seni.
Allah'ın belası seni seni. Puh!
Tükür iyice tükür de utansın iyice.
Puh seni köz seni.
Doktoru getirdik çare olsun diye, doktor da ondan yana çıktı. Anlayamadım gitti.
Frengi ettin beni. Puh!
Ahlaksız utanmaz seni.
Tüp bebek yapalım dedim, hayır. Sonunda verelim dedim, hayır.
Ya bırakın şu kavgayı.
Ver şu mikrofonu ya. Allah'ın belası Cengiz Ayşegül Hanım bu telefona bağlansa Haydar abi ne olur bizim bir sorunumuzu çöz ya.
Şu kavga, bir dakika, bir dakika, kavgaya ara ver. Demek ki açmaya açmaya kapıyı, kapı paslanmış, kilitlenmiş.
Kapı paslı evet.
Olmuşsun bir vajinismus.
Benim kapı paslı.
Şimdi çilingir getiririz sana.
Çilingir getir bana, aç beni.
Çilingir de benim.
Sen mi açacaksın?
Bu işin çilingiri benim.
Çok tatlısın.
Ya, öyle mi?
Vallahi çok tatlısın, yemin ederim.
Ulan benim tadım mı kalmış bu saçla, bu başta?
Estağfurullah olur mu?
<laughs>
Einstein gibi adamsın. Çok tatlısın ya. Çok tatlısın vallahi.
Einstein dünyanın sırrını çözdü.
Bak sen benim kilidimi aç, ben arkandanımla beraber senin yanından ayrılan top olsun.
MC kareyi buldu. Biz de onun karesini bulacağız. Söz veriyorum, açacağım.
Bende kısırlık var.
Sende de hiç her şey var birader. O hormon alıyorsun, doğum kontrolü, şimdi kısırlık. Hem kısırlık var hem doğum kontrolü alıyorsun.
Bende çift yumurtlama var.
Ha, işte o zaman sen bir mucizesin.
Ayşegül Hanım bak, bu Cengiz'i ne olur telefona bağla. Benim bak 45 senelik yuva diyorum sana. Haydar.
Oh.
45 senelik yuva iki kere tatmin oldum olmadım.
Evladım sana 4 tane Haydar lazım. 45 senelik bir Haydar nasıl çözsün ya?
Nasıl yapacağım? Bir akıl ver, bir şey ver ya.
Bir Haydar. Sana mı yetişeceğim? Türkiye'deki 70 milyona mı yetişeceğim ya? Yeter artık ya.
Bağlandı mı Ayşegül Hanım telefona?
Alo.
Bağlandı mı?
Alo.
Cengiz!
Alo.
Cengiz!
Efendim lan.
Haydar abim burada, konuş bakalım şimdi.
Haydar abim nereden benim abim oluyor?
Konuş bakalım ne kadar konuşacaksın. Haydar abin gel burada.
Nereden benim abim oluyor? Doktor.
Anlatacak her şeyden öyle hatırlatması kolay. Başka kadınlardan aldığım elektriği senden alamıyorum.
Tabip kendisi. Kendisi tabip. Tabip.
Senin kendine bakmadığını... Kendime o kadar bakarım ki.
Yalan konuşma. Nerede bakın?
Aynada mı?
Aynada mı diyor?
Kendime o kadar bakarım ki kişisel hijyenimi.
Bak adamın <laughs> adam bile anladı.
Bütün epilasyonumu.
Vallahi adam bile anladı.
Her şeyimi tam
Benim
E
yaparım yani.
halimden.
hakikaten iyi yapıyor.
Ama gidip başka kadınlara bakıyor. Buna bir akıl ver ne olursun.
Cengiz Bey alo.
Bakacağım tabii, sana bakacağım. Alo. Vallahi konuşuyorum lan, dur bir dakika.
Konuş hadi konuş.
Cengiz Bey.
Getirdik adamı buraya.
Efendim Haydar abi. Bak Allah belamı versin, oraya gelirsem hepinizi tatmin
Evet.
Sana gelmeye çekiniyordu biliyor musun?
ederim. Baştan sona hepinizi tatmin ederim.
Tamam şimdi telefonda bir konuşuruz.
Oraya bir gelirsem topunuzu tatmin ederim.
Evet. Niye?
Ne demek niye lan?
Yok ya.
Ne demek niye?
Yok o kadar haklı değilsin Cengiz Bey. Şimdi bırak yani seni de...
Haklı değil şerefsiz bu ya.
Bir dakika, burada ben haklı haksız aramıyoruz.
Değil. Şimdi bak burası televizyon.
Burada haklı haksız aramıyoruz
Cevap hakkı doğar.
Şerefsiz Allah'ın belası.
Haydar abi.
Hayır kapatırlar.
Beni vajinismus ettiler ya.
Ya senin başının pusunu ben mi edeceğim be?
Kapatırlar telefonu, öyle birazcık sakin ol da rahat konuşalım.
Ben mi ettim seni başının pusunu?
Biraz bir konuşayım Cengiz'le.
Nasıl edeyim seni başının pusunu lan?
Cengiz Beyciğim.
Gerizekalı Nevriye.
Yani o kadar haklı değilsin.
Ya haklı haksızı bırak şimdi sen ya.
Ne?
Bırak haklı haksızı.
Gece yarısı mı zorluyor seni?
Neyi zorluyor?
Yani sen tam uykuda horlarken
Geceleri zorluyor. Evet. Horluyorum, uyuyor, üstü kucağıma
Külliyen yalan konuş.
bir de tepe üstüne mi oturuyor?
oturuyor. Kucağıma, evet kucağıma oturuyor.
Aa! Külliyen yalan.
Ya nerede ya?
Puh, Allah'ın belası seni.
Sana tu. Çık ekrandan Haydar abi, göremiyorum, çık.
Üzerine oturuyormuşum. Nerede oturuyorum üzerine?
Kucağıma oturuyorsun.
Bizim evde zaten yer yatağı var.
Ya Cengiz. Allah.
32 tane çocuk. Bir başında yatıyoruz, bir göz odada.
Haydar abi yer yatağının bir köşesinden çocukların
Cengiz.
Her yerde çocuk zaten.
üzerine basa basa.
Nereye oturacağımı şaşırıyorum.
Biraz susar mısın ya?
Hakikaten.
Niye beni tatmin etmiyorsun?
Hay ağzını öpeyim Haydar Dümen.
Niye beni tatmin etmiyorsun?
Lan konuşma gerizekalı. Hı salağı.
Niye beni tatmin etmiyorsun? Sor bakalım.
Bak Cengiz.
Efendim.
Niye tatmin etmiyorsundan önce niye karına daha yakın yani şu bildiğimiz şey hani şey satıyorlar diye fındık nanini no mu diyorlardı <laughs> akudu kubidik diyorlar.
Lan Haydar abi ben bunu tatmin etmesem 32 tane çocuk nasıl olacak? Ya fındığa nereden geçtin sen de ya? Bir ayrı adamsın sen de ya. Aman aman ya.
<laughs> Ağlama ağlama. Cengiz'e ben fındık tavsiye ettim.
Fındığı ne yapacağım ben?
Ben fındık tavsiye ettim. Bak Cengiz yarım kilo fındık.
Hay Allah kahretmesin sizi. Ayşegül Hanım Allah belanızı versin.
Cengiz Allah kolaylık versin.
Yaptığınız programında Allah belasını versin.
Eve dama gelme kardeşim. Sen kurtuluşunu.
Ayşegül Hanım.
Cengiz eve gel.
Gelmem eve lan.
Cengiz hemen eve gel. Allah belanı verecek beni.
Seni bir daha bu programa bağlayanı vallahi hayat boyu tatmin ederim.
Saattim burada. Haydar Dümen'inden bırakma.
Ya.
Kurtar, bana tacizde bulunuyorlar.
Lan gidin deliler.
Cengiz.
Cengiz bana tacizde bulunuyor bu Haydar Dümen. Kurtar beni ne olursun.
Ayşegül Hanım Allah bin belanızı versin.
Cengiz zaten vermiş. Zaten Cengiz Allah belanı vermiş.
Verdi verdi, haklısın.
Daha iyisi bu.
Senin de ayrı bir dünyan var. Sen de haklısın.
Ah, çeker misin elini?
Sen de haklısın.
Çeker misin elini?
<laughs> Ayşegül Hanım Allah sizi
Ben elimi çekeceğim.
Aa bak bak bak.
bildiği gibi etsin. Bu ikisini yan yana
Aa, çeker misin elini?
Sok beni.
koydun ya, Allah senin belanı versin Ayşegül.
Dikkat!